Buyurduk. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Canlarım benim. Günaydın.
Günaydınlar.
Birazdan eşim evi süpürecek. Ben de böyle nasıl hayatım?
Zaten suyu.
Kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Annemler gelecek. Evet, annemler geliyor. Şu anda sabah saat. Buyurun.
Ah, günaydın.
Hoş geldiniz. Günaydın.
Geldiniz yani. Evet.
Hoş geldin annem.
Merhaba.
Ne haber?
İyi günaydın.
Hmm.
Hoş geldin baba. Baba. <laughs>
Hoş bulduk.
Size mi oldu?
İyi.
Nasılsın baba?
İyi. Sen nasılsın?
İyiyim baba. <laughs> Buyurun.
Geçin geçin siz ben.
Geçin siz. Kahvaltı hazırlıyoruz biz.
Ekmek aldık.
Tamam anne.
Allah. Nasılsın?
İyi baba. Bak burada şeker yanında.
Ne? Baba bak o da şey.
Yiyemem.
Köy ekmeği mi aldınız?
Ha, köy ekmeği aldım.
Çürük benim Gümüşhane.
Tamam.
Gümüşhane ekmeği.
İşte yani. Köy ekmeği diyorlar.
Bu tarafı.
Tamam.
Köy ekmeği değil ya. Köy ekmeğiyle alakası yok ya.
Mayalı ekmek değil mi baba?
Ha. Köy ekmeği başka.
Ama yok
Ekşi maya.
Ha, ekşi mayalı ekmek.
şey bundan yiyecekse bunu ye. Ondan ben tadına bak diye ben. Senin ekmek burada burada fazla yeme.
<laughs> Emine iki dilim mi?
Ne yapıyorsunuz? İki dilim yiyorum valla kahvaltıda. Ne yapıyorsunuz anne?
Ne yapalım, yaptığımız bir şey yok.
Tavuklar, civcivler.
Bir saat sabah kalkıyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum. Bir saat tavuklarla.
Ya.
Kediler, köpek. Onlarla uğraşıyorum.
Kaç, şimdi civcivler büyüdü mü?
Öldü ya iki tane.
İki tane öldü mü?
Şey, o paçalılardan iki tanesi gitti öldü.
O küçük olanlar hani vardı.
Hmm, küçük olanlar, evet.
Hani renkli yumurta çıkartacak diyordum.
Hı hı.
Ya. O gulk yatan tavuk kaldı.
Kalktı. Nazar nazar.
Anne.
Neyin nazarı ya? Ekmeğin ne nazarı?
Kalktı işte.
Baba nazar değer tabii.
Ya üç dört gün kaldı.
Herkes şimdi görüyor,
Üç dört gün vardı daha
Kızım kimin
ediyor.
çıkmasına.
nazarı olacak?
Bizim
Öbür tavuklardan olabilir.
<clears throat>
Kimse görmüyor ki hayvanı.
Ya nazar diyor ya. Açıyor kapısını, hadi azıcık geç su su istiyor. Bırak yatsın ya, ne işin var senin ya? Mis gibi yatıyor.
Babam üzülmüş.
Ondan sonra çıkıyor bakıyor, o ne kadar herkes güllük gülistanlık, ben gitmiyorum diyor.
Duman ne yapıyor?
Hı, yanında.
yiyor içiyor.
Yatıyor. Bahçeye alıştım anne.
Alıştım. Yatmaya geliyor. Kulübe yapmak lazım ona.
Arkadaş köpeğini vermiş, sahiplendirmiş. Köpeği e, şey varmış hani civcivler falan tavuklar varmış. Civcivi ağzından almışlar köpeği. Hı hı. Bizim Duman Allah'tan. Onlarla beraber koşuyor. Küçük ya.
Şey, dumanla çirkinin oyununu bir göreceksin demiş.
Ya.
Tilkinin sesi çıkmıyor, dayağı yiyor, şey yapıyor, oturuyor.
Anam şu çıkıyor çirkinin sırtına, onun kulaklarını hep böyle kemiriyor.
Aha.
O zavallımda yatıyor.
Gerçekten mi?
Tabii.
Hiçbir şey yapmıyor.
O yok.
Ay garibim.
Çok canı yanarsa pati atıyor ona.
Hı.
Ben de kızıyorum, bağırıyorum, kaldırıyorum onu.
Alıştı öyle oyun yapmaya.
Onlar beraber bir oynuyorlar, bir oynuyorlar ki.
Koca bir bahçe olacak ki.
Ha, treniniz geçiyor yine.
Tren geçmezse olmaz zaten. Gece gündüz hiç yok trenin bence.
Bizim şey mutfak tarafından da yol geçecekmiş Murat.
Hadi ya.
Var zaten oradan yol.
Bir yandan var ya.
Var anne, doğru.
Ramazanlarla kaşifin arasındaydın nasıl?
Hı hı, var.
Tamam, oradan yol var. Bizim oradan da o şimdiki yolumuz yedi metreymiş.
İyi.
Şimdi yana yapılan yer.
Ee,
Ben doldururum oğlum, ne sen kalkıyorsun?
Az önce evi süpürdüm ben.
Hmm.
Hı hı.
Biraz versene.
Sabahları gitmeden süpürüyor.
Murat su getirir misin bir bardak?
Tamam hadi.
Ben bilerek koymadım ha.
Oraya gidiyor. Ha, tamam.
Hı hı, erisin diye.
Baba çayından da yudumlayın da çay doldurayım size.
Şey, ona bir koy bari.
Akşam birlikte çamaşır astık. Ondan sonra aha, şey, mutfağı birlikte toparladık.
Bir yana sıkıntı yok.
O bulaşıkları dizdi. Ben bulaşık makinesini şey yaptım. O dizdi, ben yıkadım, çalkaladım.
<laughs> İyi.
Her gün. <coughs> Bu hafta montajı yok. Bir de rahatım ya. Yemek yaptım bu hafta ilk defa.
Gördüm.
Bakalım pazartesi günü doktor kontrolü.
Anne gelecek.
Pazartesi ben gidiyorum.
Ha, hani şeyde aynı hastane mi?
Ya bugün bugün şey yaparsınız.
Hmm, kaçta?
İkide.
Hmm, benimki onda mıydı İsmail?
Hmm.
Ha, onda mı? Sabahtan kahvaltıya gelirsin. Tarih verecek misin?
Neyle gelecek? Neyle gelecek?
Sabah Fırat'la gelirim de İsmail pazartesi sabah.
Tabii canım.
Hı?
Sabah.
Fırat nerede?
Gelecek ki bu akşam eve. Ultrasona gireceğim ya saat onda herhalde.
Onda mı? Yani bizim bir saat ikiye on geçe randevumuz var.
Değil mi İsmail?
Ne bileyim?
Biz bu hafta alıştık ya.
Kağıdıma bakacağım.
Sabah saat sekiz buçukta kalkmaya. Canlı derslerde oluyor ya şimdi. Baba her gün okulda canlı dersleri.
Gördün mü bak bugün ne hapşırıyor ne öpsürüyor.
Kim o?
Sen sabah, sabah kalkıyor şeyde soğukta şeyde serinde.
Hapşırıyor muydu baba?
Yok civciv peşinde, yok şey peşinde.
Tavuk peşinde.
Ondan sonra da terliyor geliyor, ondan sonra başlıyor hapşırmaya. Yapma diyoruz, yok. Anlamıyorum.
Onu da var ya zor zar aldık o randevuyu. Yoktu anne, hiç yoktu. Nasıl o açıldı orası, hani normalde hiç gözükmüyordu randevu. O kadar uğraştık kaç gün boyunca.
Ayın da on yedisine veriyordu. Ondan sonra
Hı hı, ayın on yedisine veriyordu düşün bir haftada.
otomatik randevu açıldı mı haber edelim diye şey var ya.
Hmm.
Ondan sonra hı, onu açtık.
Uyarı şey var. Onu açtık. Baktık ayın yedisine verdi mi?
Oh be dedim. Zaten cuma günü gitmem gerekiyordu. İki gün bir şey olmaz. Aha, pazartesi günü gideceğiz.
İyi bari.
Ya aslında doktorların ameliyat ettiği hastaları için bir gün vermesi lazım. Şu gün randevu almana gerek yok. Kaydını burada yaptınız, gel bize.
Hmm.
Kendi de yazacak, o gün gidecek.
Baba işte on günü geçti mi?
Nedir ya? Ameliyat ettiğin hasta gün almak için uğraşacak orada. Yok.
Baba o hani bir ara şişlik olmuş. O zaman bile biz randevu alamadık. Doktoru bulamadık.
Bu ekmek de kilo yapmıyor biliyor musun?
Hı hı, o ekmek çok güzel anne.
Tam mı yani?
Tam buğday ekmeği. Gerçekten çok da güzel.
Bırakmak olur ya.
Anne ekmek var ya o ekmekten. Ben bu ekmekler taze diye az getirdim bu ekmeği.
Ben şu ekmeği de çok seviyorum aslında. Şey, susamlı var ya, tava ekmeği.
Tava ekmeği. Hmm.
Çok lezzetli oluyor. Bizim fırından mı aldınız?
Hmm.
Bizim fırın ekmeği güzel oluyor.
Küçükken biz onu çok gördük.
Lezzetli oluyor yani.
Davayla, davayla yapılır.
Davayla.
Baban gibi hemen Murat. Her tarafın bembeyaz oldu. Yani baban da aynı. Kaç yaşındasın ama sen daha şey, baban otuz küsur yaşında bembeyaz oldu.
Hmm.
Gerçi ameliyattan sonra oldu da.
Murat kırk yaşında. Murat böyle diyor şimdi. <laughs> Kamera dışında hani şey yapıyor, kafayı eğilmiş işte. Bir gün kafasını mı çekmişim ben onun? Diyor ki anam diyor, saçlarımı gördüm diyor, kamerada bembeyaz diyor.
Ama bizim şeyde var, sülalede.
Yok.
Erken beyazlama.
Yok.
Bende var, bizde var.
Bu benim ömrümü yedi ondan.
Benim yüzümden yani.
Karşı taraf kaybetti mi? Sen davayı açtığın için karşı taraf kaybetti, karşı taraf
Ama biz şimdi...
Ka- karşı
ödüyor.
Aa.
taraf ediyor. Evet öyle.
Evde.
Tamam onlar açtı davayı da.
Onlar kendileri açtı. Kadının hakkı yokken kadın hak almak amaçlı kendi açtırdı davayı.
Hı.
Siz açtırmadınız.
Ama bizden itiraz eden olmadı.
E tamam işte parayı o ödeyecek ama
Kadın
He.
sen şimdi itiraz ettin.
Türkiye'de mi?
Hı?
Üst mahkemeye taşıdın bunu.
Kadın Türkiye'de mi?
Üst mahkemeyi kazanırsan karşı taraf ödüyor parayı.
Babamın parasını kim nereye gidiyor Allah bilir değil mi?
Kaybedersen sen ödüyorsun.
Hayır, onu bulmasına gerek yok.
Bir de ben dedemin ölümünü bile şüpheli buluyorum. Allah bilir yani.
Ben dedim ki o zaman bak gidelim savcılığa diyelim ki sen, siz dilekçe ver. Bizim babamızın eceliyle öldüğüne inanmıyoruz. Bu kadın tarafından öldürüldüğüne şey yapıyoruz.
Heh, heh, ben de aynısına inanıyorum.
Çünkü bin lira, iki bin lira, üç bin liranın peşine düşen insan hayat boyu bir emekli aile almak için bir insanın canına da kıyma ihtimali vardır. Bunun araştırılması diye.
Kesinlikle ben de katılıyorum.
O zaman o garip para gönderdi.
Başka kocası da mı ölmüş onun? Değil mi?
Hı hı.
O da ölmüş değil mi? Yani sonu tam Müge Anlılık yani.
Bu avukatın bir parmağı var bu işlerde değil mi? Avukatın parmağı var.
Dedem iyiydi gittiğinde.
Evlenirken tesadüf gördü onu. Yok şey çıkarmaya geldi tesadüf gördü. Yok ona.
Avukatı mı?
He.
E, evlenirken de mi varmış avukat?
Galiba ben öyle zannediyorum.
Aa.
Yok. Ben şimdi onu soracağım zaten. Avukata telefon edeceğim ben. Diyeceğim ki evlenirken de siz mi yardımcı oldunuz diyeceğim.
Ay baba o zaman o kadının avukatı.
Öyle bir şey derse evet diye
O, avukat, o kadınla avukatın arasında bir şey var.
Yok öyle bir şebeke olabilir.
heh,
Şebeke olabilir anne.
Hı.
Tabii canım.
Şebeke olabilir.
Müge Anlı'ya yapıştıracaksın onu, bak ne oluyor.
Aha. Gerçekten ama. Ben zaten ben ilkten bile şüphelendim ki.
Ben çıkayım. Ben çıkayım Müge Anlı'ya. Yani şey olarak.
Her şey yapıyor.
Anladım ben yani. Her şey ortaya çıksın dedemin şeyi.
Mezarı açılır.
Allah.
Ben sana diyorum ki Müge Anlı'ya gidiyorum.
<laughs> Hani Müge Anlı seni bekliyor kapıda. <laughs> Tövbe yarabbim. Ay Allah rahmet eylesin de mekanı cennet olsun.
Ama resmi de yok herhalde bizde.
Dedemin.
Her şeyde var o kağıtta herhalde.
Yok mu kadın resmi? Ben kadına...
Kadın hiç resim çekilmiyor ki.
Hiçbir şey
Ya.
hiçbir şey yok.
Kadın kayıp oldu gitti. Belki de yeniden evlendi kadın.
Tabii canım illa ki.
Çünkü bir ilk kaç tane iki tane İslam öldü. Ondan sonra dedem de öldü.
Babamdan önce babamdan yaşlı biri daha evlenmiş.
Ya ben niye kızıyorum biliyor musun? Bizim hanıma dedim ki oradan bir Zeki ve savcılığa babamın eceliyle ölmediğine inanıyoruz.
Avukat şaşırmış.
Şey, avukat öyle bir şey yapar mısınız dedim. Niye yapmayacağım ki dedim. Niye yapmayacağım dedim.
Avukat şaşırmış bile.
Bir insan, bir insanın dedi.
Ya. Bir şüphe sonuçta bir var yani.
Ya.
Bir de sürekli dedemin videoyu almış. Sürekli sanki hani bir kanıt amaçlar gibi baba. Hatırlıyor musun? Sürekli bize video gösteriyordu.
Bilmiyorum.
Hatırladın mı anne?
Ben, ben bilmiyorum.
Hı hı.
Her videosunu çekmiş yani çok iyi davrandım gibi.
Hı.
Hep hani niye video çekiyorsun ki sen?
Sen video çekiyor musun?
Hayır çekiyorum ama ben <laughs> öldürmek amaçlı değil.
Öldürmek amaçlı değil.
Olabilir. Doğru.
Yok yani hani o gün hadi hatırlıyor musun cenazede bize videolarını gösteriyor.
Hı hı, evet.
Hastanedeki şeyini gösteriyordu falan. Şüphelenmesinler diye benden. Ben o zaman bile şey yaptım.
Demek ki var.
Evet kahvaltımızı ettik. Annem sofrayı kaldırıyor. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hayırlı sağlıklı günler dileyim.
Sen dile baba.
Onu da sen dile.
Herkese hayırlı sağlıklı günler.
Eyvallah, teşekkür ederiz.